Bir şey söyleyeceğim. Millet gelip üstüne zıplıyor. Ben de merak ediyorum. Acaba hakikaten doğru bakacağım şimdi. Çıktı. Buyur. Getir eşkalini Mehmet abi. Vay. Yemin ediyorum seni tebrik ediyorum. Ben boşa bir yerden alışveriş yapmam. Güvendiğim için hakikaten buradan alışveriş yapıyorum. Ürünleri muhteşem. Bay bay, görüşürüz. Adam var ya, herkes adımı konuşuyor. Bavulları kırılmıyor. Üstte zıplayan mı, oynayan mı? Mehmet abi nasıl iyi?
İyiyim.
Hayırlı haftalar canım abi.
Siz nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Yıllardır ondan bavul alıyorum. E bayram geldi. Bayram için çok yoruz. Böyle bir set almak istedim. Şunu güzelliğe bakar mısınız? Yeni çıkmış. Boy boy, küçük boy, orta boy ve en büyük boy, double boy olmak üzere. Mehmet abi bunların fiyatları nedir?
Fiyatları üç bin, üç bin beş yüz, dört bindir.
Vallahi bedava. Kız ya sana bir şey, geçen gün bir yere gittim, sana yemin ediyorum bak valizin yüzüne bakmasın.
Kırılmaz Discovery orijinal marka öyle.
iki bin lira diyor.
Doğrudur.
Bunlar kırılmıyor ve çok güzel. Ay bak görüşürüz.